Günler değerli takipçilerim. İzmir, Menderes, Dereköy mahallesinde merkeze yürüme mesafesinde kadastral yol cepheli tam 330 metrekare resmi hisse tapulu komple telle çevrili muhteşem bir konteyner evi olan, bakın görüyorsunuz evi. Çok güzel konteyner bir ev olan içinde 330 metrekare muhteşem bir bahçe. Bakın arka tarafta ultra lüks villalar var. Bu oradan sonrası zaten Menderes'in dibi. Hemen yürüme mesafesinde olması çok büyük bir avantaj. Elektrik sorunu yok, su sorunu yok. Alınabilir vaziyette. Kadastral yol cepheli, müthiş bir bahçe. Menderes'e yakın olayım ama doğanın içinde olayım diyorsanız bu bahçeyi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bu bahçenin içinde küçük bir evim olsun, hazır olsun, sıkıntı sorun yaşamayayım diyorsunuz. İşte burası tam sizin aradığınız bahçe. Şimdi hemen geçelim bahçenin içindeki konteynere. Bakın burada hazır mutfağı var. Pimapen kapıları var. Banyosu hazır. Tuvaleti hazır. Banyosu hazır. Bakın karanlık çıkacak ama biraz bu tarafta gelelim. Bakın böyle bir küçük odası var. Burada kapıları var. Gerçekten küçük bir evim olsun, bahçem olsun diyorsanız kesinlikle tavsiye ediyoruz. Sizleri İzmir Menderes Dereköy Mahallesi'ne bekliyoruz efendim. İrtibat numaramız 0552 226 1923. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın efendim.